Bayram çocuğa atmosfer oluşturmaktır. Yaş gruplarına göre çocuklarımıza Kurban Bayramı'nı nasıl anlatmalıyız? yedi yaşın altındaki çocuklara Kurban Bayramı hayvan kesilmesi şeklinde anlatılmamalı. Bu yaş grubundaki çocuklara kurban vurgusu yapılmadan bayramın anlatılması gerekir. Örneğin çocukların sabah kalktıklarında anne babası tarafından balonlar ve çeşitli süsler ile neşelendirilmiş bir ev ile karşılaşması harika olur. Bu yaş grubu için aile ziyaretleri oldukça önemlidir. Bayram bir tatil, bir kaçamak günü değil, büyükleri ziyaret etme ve ellerini öpme günü, hediye ve şekerlerin verildiği, duaların edildiği bir gün olarak anlatılmalı. Büyük küçük silsilesinin öğrenilmesi için de el öpme ve bayramlaşma sırasında yedi yaşındaki bir çocuğun sekiz yaşındaki bir akrabasının önüne geçemeyeceği belirtilmeli. yedi on iki yaş arasındaki çocukların ise kesim anını görmemeleri şartıyla kurban kesim yerlerinde bulunmalarında bir sakınca yoktur. Bu yaş grubundaki çocuklara Kurban Bayramı'nda hayvanın kesilmesi, o hayvanın etinden istifade edilmesi vurguları yapılabilir. Bu yaş grubunun et dağıtım işinde bulunmaları çok uygun olur. Yetişkinlerin ihtiyacı olanları et götürmesi alacak olan kişiyi incitebileceğinden etin bu yaş grubundaki çocuklar vasıtasıyla dağıtılması daha iyi olur. on iki yaşından büyük çocukların ise kurban kesim yerinde bizzat bulunması, kesimine şahit olması ve gerekiyorsa da anne babasına yardımcı olması iyi olacaktır. Mutlu bayramlar.